Ölü Canlar, Nikolay Gogol, Roman Tahlili. Eserin adı Ölü Canlar. Yazarı Nikolay Vasilyevi Gogol. Yazım yılı bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz kırk iki. birinci cilt. ikinci ve üçüncü ciltler planlanmış ancak tamamlanamamıştır. Türü toplum eleştirisi, gerçekçilik, hiciv, satirik roman. Konu özeti. Romanın baş kahramanı Çiçikov, Rusya'nın taşra bölgelerinde köy köy dolaşarak toprak sahiplerinden ölmüş köylülerin, serflerin adlarını satın alır. Amaç bu ölü canları hala hayatta gibi göstererek yüksek sayıda köleye sahipmiş izlenimi verip devlet bankasından kredi almaktır. Çiçikov'un gezdiği her şehirde farklı toprak sahipleriyle karşılaşması her bir karakterin Rus toplumunun bir yansıması olması üzerinden ilerler. Temalar ve anlam katmanları. bir. Çürümüş feodal sistem eleştirisi. Roman on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sındaki serflik sisteminin çürümüşlüğünü ve absürtlüğünü hicveder. Ölü canlar sadece ölen köleleri değil, ruhunu yitirmiş, çıkarcı, tembel, yozlaşmış insanları da temsil eder. iki. İnsanların ölü ruh halleri. Gerçek ölüler köylüler değil, ahlaki olarak yozlaşmış, yaşayan ama ruhsuz insanlardır. Gogol toplumun sadece yapısal olarak değil, insanlık ve vicdan açısından da çökmekte olduğunu anlatır. üç. Yüzeysellik ve ikiyüzlülük. Roman karakterleri kibirli, çıkarcı, tembel ya da boş hayallerle dolu kişilerdir. Gogol her karakteri karikatürleştirerek taşlama yapar. Tabakov sert, çıkarcı ve hesapçıdır. Maniov aşırı nazik, hayalperest ve pasiftir. Karabaçka cahil ama kurnaz bir köylü kadınıdır. dört. Kimliksizlik ve amaçsızlık. Çiçikov'un kendisi de net bir kimlik taşımaz. Ne iyi ne kötü, sadece fırsatçı. Romanın ilerleyişinde aslında bir anti kahraman anlatılmaktadır.